E Y T konulu röportajlarımızın üçüncü turunda e, dün Erkan Bey ile beraberdik. Bugün de İYİ Parti Grup Başkanvekili Sayın Erhan Usta ile Samsun Milletvekili Sayın Erhan Usta ile beraberiz. Efendim, Mayıs iki bin yirmi ikide Sayın Meral Akşener grup toplantısında E Y T ile ilgili İYİ Parti'nin çözüm önerisini açıkladı.
Evet.
Bunu hazırlayan sizsiniz. İYİ Parti'nin çözüm önerisi dört kademeli. Bu dört kademeyi lütfen bize açıklar mısınız?
Evet. E, dört aslında kademeden de ziyade belki dört ilke çerçevesinde oluşturulmuş bir çözüm planıydı.
Dört ilke daha doğrusu.
Uzun süredir zaten üzerinde çalıştığımız bir konu. E, şunu söyleyeyim. Birincisi, oradaki dört temel ilkeden bir tanesi hakkaniyetin tesis edilmesi.
Hı hı.
Kastımız şu. Şimdi bu tür düzenlemeler yapılırken biliyorsunuz bir taraf düzeltiliyor ama yeni bir adaletsizlik yaratılabiliyor. Şimdi E Y T'li sayısına baktığımızda e, tabii bu sürekli değişiyor ama işte üç beş öncesine kadar olan rakam dört nokta yedi milyon E Y T'li var. Bunun üç milyonu şu anda prim ödeme gün sayısını doldurmuş, yaş nedeniyle bekliyor.
Hı hı.
bir nokta yedi milyonu ise prim ödeme gün sayısını önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki yıllarda dolduracak. Ancak yaş nedeniyle bekleyecek tekrar. Onlar da bekleyecek. Onlar henüz, onlar potansiyel E Y T'li. Henüz E Y T'li aslında olmuş değil. Ama bir gün belki işte yarın, bugün değil ama yıl sonuna doğru baktığımızda bir kısım insan da E Y T'liler kervanına katılacak. Şimdi yapılan bu düzenleme mesela bu anlamda işte üç milyona ver, o bir nokta yedi milyona verme şeklinde bir şeyde dört nokta yedi milyonun tamamını kapsaması lazım. Bu bir. Hakkaniyetin tesisinden kastımız bu. İkincisi, mesela bununla ilgili şu anda bir takım şeyler konuşulmaya başladı. İktidar tarafının tabii şeffaf yürütmüyor çalışmalar. Paydaşlarla hiçbir şekilde paylaşılmıyor. Sendikalarla paylaşılmıyor, muhalefet partiyle paylaşılmıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz çalışmaların ama basından sızan bazı bilgilere göre bir kısım mesela işte emekliliğine üç yıl kalan, beş yıl kalanlar bundan faydalanacak, diğerleri faydalanamayacak. Veya işte üç yaş, beş yaş çekeceğiz. O kim kapsama girerse onlar faydalanacak, diğerleri faydalanamayacak şeklinde haksızlık doğuracak bir takım şeyler, çözüm planlarından bahsediliyor. Bu bizim şeyimizde yok. Biz burada dört nokta yedi milyon tamamının bundan faydalanmasını öngörüyoruz. Veya hakkaniyetin tesisinden kastımız yine e, efendim işte tam maaş bağlamayalım da maaşı kısmen bağlayalım, işte yarı maaş verelim, şu kadar maaş verelim şeklinde bir kısım meseleler konuşuluyor. Bunlar kamuoyuna sızıyor. E, böyle bir şey olmayacak. Tam maaşı neyse herkes maaşını alacak. Bizim burada şimdi bu birinci ilkeyi anlatırken temel şunu ortaya koymamız lazım öncelikle. Temel yaklaşımımız şu. Bu insanlar primini ödemiş, yatırmış. Yani bir sosyal güvenlik sistemine vermesi gerekeni vermiş.
Yani bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz Eylül, özür dilerim, sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde işe başlamış, o günkü şartlara göre e, devletle bir akit imzalamış, o akte uymuş, primini bitirmiş, o günkü yaş şartına da uymuş. Doğru açıkladım değil mi?
Evet. Kastım bu. Evet. Yani primini yatırmış. Şimdi Türkiye öyle bir ülke ki hiç prim yatırmadan emekli edilen milyonlarca insan var bu ülkede.
Ve bunlar tamamen siyasi amaçlarla yapıldı. Yani prim ödemeden nasıl oluyor diyeceksiniz. Mesela özellikle tarım bağ kurullarında bununla karşılaşıyoruz. Ondan sonra ya orada mesela bir tane ay çekirdeği teslimi yapmış zamanında. O bir tane e, o teslim yaptığına ilişkin bir belgeyi, bir dekontu bulduğunuz zaman onunla o AK Parti sürekli af çıkardı bu konuyla ilgili olarak. Burayı tabii sadık bir seçmen olarak gördüğü için bunları yaptı. Ondan sonra o, o prim şeyle primle e, o dekontla e, müracaat ediyorsunuz ve aftan faydalanarak işte belli bir miktar para yatırmanız e, söyleniyor. O para yatırdığınız zaman daha önce hiç prim yatırmamış olsanız bile emekli edildi. Şimdi böyle milyonlarca emeklinin olduğu bir ülkede ki hayır biz bu insanlara da sosyal devlet olarak destek verilmesin falan filan demiyoruz. Bu sefer gelip bu tarafa burada bunu yaparken bu tarafa gelip yedi bin gün yani şeyi doldurmuş sekiz bin gün hatta on bin gün prim yatırmış insana hala sen yaştan dolayı üç yıl beş yıl bekleyeceksin demek biz bir adaletsizlik olarak görüyoruz. Şahsen ben de yani ben bu tutum başından itibaren bu şekilde sürdürüyorum ve İYİ Parti olarak da bunu adaletsiz olarak görüyoruz ve o yüzden biz bu işin çıkması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi dolayısıyla ikinci ilkeye geliyoruz. Bu mesele yapılacak bir şey bir sosyal yardım değil. Bu bir hak. Bir hakkın iadesi. Yani meseleye böyle bakarsak o zaman işte kesinti yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım demezsiniz. Bunu biz bir, bir hak olarak görüyoruz. Üçüncüsü, üçüncü ilke yaklaşımımız. E, tabii nihayetinde bunun elbette kamu maliyesi üzerine bir yükü olacak. Çünkü bu prim ödeyen insanların ödediği primler maalesef yani Türkiye son yirmi yılda da böyle, ondan öncesi de böyle ama son yirmi yılda da yani e, bu paralar harcandı. E şimdi e, dolayısıyla kamu maliyesine bir elbette bir yük gelecek.
Bu insanlara bir maaş alacaklar. Bir emekli maaş alacaklar.
Evet, maaş alacaklar, kamu maliyesine bir yük gelecek. Bu
Ve e, lafınızı balla böldüm. E, maaş bağlama oranları da giderek düşüyor.
Bir de o, o var tabii. O da ayrı bir husus. O genel bir problem. Ona ayrıca bakmak lazım. Belki onu E Y T'den bağımsız tartışmak lazım. Şimdi burada da temel bakış açımız bunun hesabını kitabını yapmak lazım. Kaynağını da oluşturmak lazım. Yani evet olan oldu ama buradan da eğer yani Türkiye ekonomisine ciddi sıkıntı çıkaracak bir yük oluşturma gibi bir çözüme gidilirse, kaynağı oluşturmadan bu iş yapılırsa bunun da ortaya çıkaracağı bazı başka kusurlar, başka sıkıntılar olabilir. Dolayısıyla biz işin o boyutuna da bakıyoruz. Kamu maliyesi açısından işin sürdürülebilirliğine de bakıyoruz. O konuyla ilgili de zaten bir kısım detayları değişik platformlarda açıkladık. Yani bakın şu ana kadar şunu çok kesinlikle iddia ediyorum. Eğer değilse bizimle paylaşsınlar. Bu konuyla ilgili olarak hesabını kitabı yapan, yani kapsamlı hesap yapan, olaya hakim, veriye hakim tek siyasi parti biziz. AK Parti da, dahil bu hesaplar yapılabilmiş değil. Şimdi bakanlığın bilmiyoruz ne yaptığını. Onların da yaptığı hesabı göreceğiz. Daha önceden, daha önceden bununla ilgili tek bir sayfalık bir notu ben e, daha önce de işte ihraç edildiğim siyasi parti grup başkan vekiliyken bana gönderilmişti.
Peki sen?
Orada bir hesap kitap yoktu. Yüzeysel olarak yapılmış bir hesap o zaman hatırlarsanız yedi yüz elli milyar lira bir yükü olacak falan diye bir, yani yirmi yıllık falan yaklaşık bir yük hesabı yapılmıştı falan.
Hı hı.
O, o hesaplarla bu iş olmaz. Bu iş tek tek yapılması gereken bir hesaptır. Biz bu veriye hakimiz ve bu hesapları yaparak yap, biz bunları konuşuyoruz. Ee, ve bütçe e, bu yükü kaldırabilir.
Ama işi çok dikkatli yapmak gerekiyor. Şu anlamda dikkatli yapmak gerekiyor. Şimdi kanun diyelim ki hükümetle çıkarmaya karar verdi. Eğer siz derseniz ki, mesela bizim dördüncü ilkemiz de o. Basit, anlaşılabilir olması lazım ve bunun için müracaat penceresinin sürekli açık olması lazım. Şimdi eğer derseniz ki düzenleme yaptığınızda efendim işte beş ay içerisinde buna müracaat edenler, emekli olanlar bundan faydalanır, diğerleri faydalanmaz derseniz çalışan insanı da E Y T'lidir.
Emekli oldun oldun.
Tamam mı? Emeklilik hakkını, yani primini doldurmuş, emekli hakkını e, kazanamamış, yani prim nedeniyle almış ama yaş nedeniyle hala vakti var fakat çalışıyor. Çünkü E Y T'lerin bir kısmı bizim hesabımıza göre E Y T'lerin yaklaşık yüzde yirmisi işsiz. Ama yüzde seksenin kısmı çalışıyor. Şimdi insan şunu düşünebilir. Ben bu hakkı alayım ama işim var, işte bir mesleğim var, enerjim var ve, ve beni çalıştıracak bir de özel sektör var.
Çalışmaya devam ediyor.
Ben buraya çalışmaya devam edeyim derse bu insanın şey, emekli olmaya zorlamamamız gerekir. O insan işini kaybetmesin. Şimdi genelde bizde kanunlar efendim işte üç ay içerisinde, altı ay içerisinde şu vakte kadar müracaat edenler faydalanır, diğerleri faydalanmaz şeklinde yapıyor. Biz böyle düşünmüyoruz. Biz diyoruz ki bu pencere sürekli müracaat penceresi açık olsun. O insan ne zaman artık çalışmak istemezse emeklilik hakkını alsın ama çalışmaya devam etsin. Çünkü sosyal güvenlik o zaman yükü de olmayacak. Veya ne bileyim ben e, işveren işte işine son verebilir. Artık yaşı ilerlemiş olur. Bir sağlık sorunu çıktığında kendisi istediği zaman emekli olsun. Dolayısıyla bu pencerenin sürekli açık olmasından yanayız. Bu da diğer bir e, ilkemiz. Bu ilkeler çerçevesinde hesabı kitabı yaptık. Ortaya bir şey çıkartıldı ve bir çözüm planı çıkartıldı. Bunu da kamuoyuyla paylaştık. Biz bunları açıkladıktan sonra dikkat ederseniz bak o vakte kadar AK Parti'den hiçbir şekilde Çalışma Bakanlığı'ndan e, işte E Y T ile ilgili çalışıyoruz, ediyoruz diye böyle net bir takım şeyler gelmiyordu. Ee, bizim o çalışmamızdan sonra bu zannediyorum hükümete de bir miktar cesaret vermiş olacak ki onlar da artık bu konuyu çalışıyoruz, çözeceğiz şeklinde beyanatlar vermeye başladılar.
Peki e, Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızla bu konuyu yüz yüze görüşmek fırsatına sahip oldunuz mu?
Hayır, olmadı.
Düşünüyor musunuz?
Şu biz beyanatlarımızı veriyoruz. Biz şunu, şunu da söylüyoruz. Yani biz bununla ilgili biz davet ederlerse bu, yani sadece bu konuyla ilgili değil diğer konularda. Çünkü biz bir meseleyi elbette bir denetim görevi gereği, ben muhalefet milletvekiliyim, siyasi partinin grup başkan vekiliyim. Elbette eleştireceğiz.
İşte o yüzden soruyorum.
Ele, eleştirme işin denet şeyi, işin tabiatı deneti, denetlemenin bir unsurudur eleştirme. Ama biz hep çözüm önerisi sunuyoruz. Ama ve şunu da söylüyoruz.
Yani
Ya bu çözüm, Genel Başkanımız da söylüyor. Miri maldır dedi bununla ilgili olarak. Tamam mı? Bu miri maldır. Yani bakıyorsun ortaya koyuyoruz bunu. Ee, kardeşim yapın.
yani Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza e, randevu isteyip ya da e, kendisiyle e, Genel Kurul.
Ben randevu talep etmedim ama Sayın Çalışma Bakanı ya çalışmalarınızı bizimle paylaşır mısınız derse biz kendisiyle paylaşırız.
Peki e, muhalefet partisi e, grup başkan vekili olarak hangisi daha doğru? Yani randevu talep etmek mi yoksa e, Sayın Çalışma Bakanı'nın e, çalışmanızı bizimle paylaşır mısınız demesi mi daha doğru? Muhalefet açısından halk yararı, kamu yararı açısından hangisi daha doğru Erhan Bey?
Yok, hangisinin daha doğrusunu yanlışını bilmiyorum ama zaten e, tabii elbette Çalışma Bakanlığı'nın bize randevu talep etse bize randevu verir. Ama bir şeyin alıcısının talep etmesinde fayda var. O zaman kıymetli olur.
Anladım.
Yani e, talep edecek, yani paylaşın çünkü bizim yıllarca bir bürokrasi tecrübemiz var. Bu hesapları, kitapları hep devlette çalışırken bürokrat olarak da yaptık.
Hı hı.
Şimdi de siyasetçi olarak yapıyoruz. Kendi ekiplerimiz var çalıştığımız. Yani bunları e, bizimle böyle bir şey talep olması durumunda biz çok memnun kalırız. Memnuniyetle bunları kendisiyle paylaşırız.
E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, tüm ma- e, mağduriyetleri giderecek bir E Y T yasası çıkartacağına inanıyor musunuz?
Ben çok zannetmiyorum. Yani ortaya çıkan şeyler, yani bir takım gel işte bilgiler, yani çok sağlıklı bir şey söylemiyor ama yani basında yer alan hususlara bakılırsa işte o yüzden hakkaniyet ilkesi diye birinci ilke oydu, biraz da koyuyoruz. Yani işte ya böyle kısmen birilerini faydalandırma, işte belli ölçüde faydalandırma, işte üç yıl çekelim, kim girerse o emekli olsun, diğerleri işte en azından üç yıl kısalmış olsun falan gibi bir anlayışla bir takım çalışmalar yapıldığı söyleniliyor. Başlangıç niyetlerinin kesin böyle olduğunu biz biliyoruz. Beyanatlar da o yöndeydi ama e, yani bizlerin bu ısrarından sonra muhtemelen e, yani çok adaletsiz olmayacak bir çalışmayla gelecek gelmelerini biraz da temenni ediyorum, biraz da tahmin ediyorum diyebilirim.
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin artık bu yasayı çıkartacağı aşikar. Sizin partinizin, İYİ Parti'nin iktidar olduğunu düşünelim ve bu çıkan yasanın da çok da e, amiyane tabirle dört başı mahmur olmadığını düşünelim. İktidar oldunuz, revize eder misiniz?
Düzeltilebilir, düzeltilmeli, düzeltilmeli elbette, elbette düzeltilmeli.
Peki maaş bağlama oranlarını eski e, sisteme döndürür müsünüz?
Şimdi maaş bağlama oranları meselesi E Y T'lilerin değil, bütün sosyal güvenlik sistemiyle ilgili bir sorun.
Hı hı.
Onun ayrıca çalışılması lazım. Yani o konu, o konunun e, detaya çalışılması gerekir. Şu anda ben onu çalışmış değilim şimdi doğrusu.
Biraz önce de söylediğiniz bürokrat kökenli bir milletvekilisiniz. yirmi altı buçuk yıl Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalıştınız, planlama uzmanısınız.
Evet.
E, size göre gerçekten e, E Y T kamuya yük mü?
Şu, yani yük değil. Çünkü bu insanlar primini yatırmış. Primini yatırmış. Yani aktüeryal olarak baktığımızda da e, işte e, ne derler, e, külfetine katlanmış. Dolayısıyla artık nimet kısmına geliyor. Şu anda ama bizim sosyal güvenlik sistemimiz açık veriyor. Bu açığın şeyi nedeni E Y T'liler değil. Daha önceki yanlışlar. Bakın bu hükümet de çok yanlış yaptı. Bu hükümetten önce de büyük yanlışlar yapıldı. Sadece AK Parti falan demek de yanlış olur.
Dolayısıyla bu yaşla ilgili, çalışma yıllarıyla ilgili falan bir takım düzenlemeler, hiçbir işte az önce ifade ettim, işte hiçbir yatırılmadığı halde milyonlarca insan emekli edilmesi, sosyal güvenlik sistemi, şu anda sistem kabaca baktığımızda yani emekli aylıkları ve sağlık giderlerinin yarısını ancak primler karşılayabiliyor. Diğer yarısı hazineden finanse ediliyor. Ama bu E Y T'linin kabahati değil.
Kimin kabahati?
Yani hükümetlerin kabahati. Bugüne kadar Türkiye'yi kim yönettiyse onların kabahati.
Peki o zaman şunu sorayım. Ee, geçenlerde e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Sayın Mustafa Elitaş'ın bir e, açıklaması var. Müsaadenizle okumak istiyorum. E, E Y T çalışanlara Kemal Kılıçdaroğlu ve Yaşar Okuyan'ın hediyesi olduğunu söyledi. Sizce gerçekten böyle mi?
Kemal, ya şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Sosyal Güvenlik Kurumu'nda genel müdürlük yapmış.
Hı hı.
Yani elindeki mevzuat neyse o mevzuatı uyguluyor. Hepimiz bürokratız. Yani o, o, o anlamda Kemal Bey'e çok büyük haksızlık yapılıyor. Şimdi bir şey olduğu zaman bakın Ali Babacan tartışmasına bakın. Ali Babacan işte ekonomiyi düzeltti filan şeyi. Ne diyor Erdoğan? O ben diyor Başbakan veya Cumhurbaşkanı oynamasam o ne yapabilirdi diyor bakan. Şimdi bakanın bile hükümsüz olduğunu söylüyor. Her şeyi ben yaptım kardeşim diyor. Nihayet kararı ben verdim diyor. Bir takım geçmişteki başarıların bir kısmını üstleniyor. Şimdi bir yandan böyle bir tavır takınacaksınız. Bir yandan da bir yerde de işler kötü gittiğinde geçmişte oranın bırak bakanını gidip oradaki genel müdürü sorumlu tutacaksınız. Yani mevzuatı iktidar mevzuat çıkartır, bürokrat uygular. Ha, bürokratın operasyonel işlerinde bir sıkıntı varsa o zaman ancak bürokrata suç bulabilirsiniz. Dolayısıyla Kemal Bey orada haksızlık yapılıyor. Hiçbir şekilde değil. Yani sosyal S S, o zaman S S K, S S K Genel Müdürlüğü'nden dolayı bir bürokratı e, suçlama şeklinde bir şey asla kabul etmek mümkün değil.
Peki Yaşar Bey, Sayın Okuyan?
Sayın Okuyan, yani Yaşar Okuyan'a bir şey yani şu. Şimdi doksan dokuzda bir kanun çıkartıldı. Tabii o günkü kanun çıkartılırken bunlar daha iyi yapılabilirdi. Sadece Yaşar Okuyan değil, o kararı kim aldıysa, hangi bakanların, hangi başbakanın, başbakanın imzası varsa hepsinin belli bir sorumluluğu var. Yani elbette orada bir sorumluluk var.
Peki o zaman şimdi çok kontrol bir soru soracağım. Ee, o dönemde hafızam beni yanıltmıyorsa Sayın Devlet Bahçeli de koalisyon ortağıydı.
Başbakan, başbakan yardımcısı.
Başbakan yardımcısı. Yani şimdiki bu garabet e, yasada onun da imzası var. Doğru mu?
Doğru.
E, şimdiki o zaman, peki o zaman e, dün Erkan Akçay Beyefendi'yle de beraber diyorlardı ki e, hiçbir partide bu konuyla ilgili çalışma şey yokken, çalışma yokken bizim böyle bir çalışmamız vardı diyordu.
Onu bilmiyorum. Yani o şeyde e, e, ya şunu söylemek lazım tabii. Tabii ben o tartışmaya girmek istemiyorum. Geçen genel kurulda da bir miktar öyle bir tartışma oldu. Çok da tatsız oldu. Yani e, o zaman işte iki bin on sekiz yılı bu E Y T ile ilgili kırılma, E Y T'nin kamuoyuna mal olması yirmi dört Ekim iki bin on sekiz tarihinde İYİ Parti'nin verdiği grup önerisine ben o zaman M H P Grup Başkan Vekili olarak olumlu oy kaldırıp o araştırma önergesinin birinci tur oylamasının kabul edilmesidir.
Ve o iki bin on sekiz AK Parti'nin mecliste olduğu on altıncı yıldır, on altı yılda o gün itibariyle söylüyorum, on altı yılda AK Parti'ye rağmen geçmiş ve kabul edilmiş tek önergedir.
Hı hı.
Orada bizzat benim tutumumla kaynaklanan bir şeydir. Ve E Y T kamuoyuna o zaman mal olmuştur. Bu kadar çok farkındalık o zaman artmıştır. Ben zaten o, o günden sonra söyledim. Bundan sonra E Y T Türkiye'de çözülmek zorundadır. Kimse E Y T çözmemezlik edemez. Ancak biraz geciktirebilirler. Şimdi yani orada biz M H P Grup Başkan Vekili olarak bir oy kullandık. Ondan sonra fakat ben görevden alındım o gün. O tutumumdan dolayı İYİ Parti önergesine, E Y T önergesine e, olumlu oy kullandım diye. Benden sonra Erkan Akçay Bey şey e, Grup Başkan Vekili olarak grubun başına geçti ve oradaki tutunduğu tavrı da biz biliyoruz.
Grup Başkan Vekili.
Yani siz E Y T'yi çözmek istiyorsanız o zaman orada Erhan Usta'nın tavrı, takındığı tavrı takınacaktınız.